MondiMotor'dan merhaba arkadaşlar. RS2 Barbie pembesi full face tam kapalı kask stoklarımıza girdi. Bayan arkadaşlar, bu kask, bu renk tam sizlik, tam güvenlik. Siyah ve Barbie pembesi renk stoklarımızda. Şimdi kaskın çeşitli yönlerden size tanıtımını yapacağım. Kaskımızın sağ yandan görüntüsü bu şekilde. Kaskımızın arkadan görüntüsü bu şekilde. Kaskımızın sol yandan görüntüsü bu şekilde. Kaskımızın camı açık ön görüntüsü bu şekilde. Cam kenarlarında fitil var arkadaşlar, siyah bir fitil. Yağışlı havalarda suyun içerisine girmesini engelliyor. Bu çok iyi düşünülmüş. Bu size kışın acayip bir fayda sağlayacak. Kaskımızın alttan görüntüsü de bu şekilde. Çene pedi de var arkadaşlar. Soğuk havanın içeriye girmesini engelleyecek. Bu videoyu seyreden tüm değerli dost ve müşterilerimiz lütfen kanalımıza abone olun. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Bu ürüne sahip olmak isteyen değerli dost ve müşterilerimiz bize WhatsApp yoluyla da ulaşabilirsiniz. WhatsApp 534 771 48 48 MondiMotor. Bu ürünü Trend Yol linkini de bu videonun altına koyacağım. Bu linki tıklayarak satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun, takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.